Dinliyorum.
Ee, Belinay'cığım bir YouTube kanalını açar mısın? Bir şey soracağım sana orada. Sonra ben de şuradan mesajları okuyayım sana. Bir açar mısın YouTube kanalını?
Tamam, açıyorum.
Bakar mısın burada? Belinay'cığım kaç kişi izlemiş bir bakar mısın?
Kaç kişi? bir nokta dokuz yüz kırk altı. Şöyle yazıyor. dokuz.
bin dokuz yüz.
bin dokuz yüz kırk altı.
Kaç kişi?
<laughs> Ben okuyamadım ki. Doğru mu bir bak.
bin dokuz yüz kırk altı.
<laughs> Devam et, şunları oku.
Bir de yorumları okuyalım, acaba ne yorumlar yazmışlar?
Duruyorum bakayım. kırk dokuz yorum. kırk dokuz yorum.
kırk dokuz yorum. Hani nerede? Bir bak bakayım bir. Bir oku bakayım yorumları. Sesli oku. Şöyle bir çıkalım. Şuraları bir sesli oku bakayım.
Bak şuradan başlıyor ama.
Tamam, oraya geç.
Buradan başlayayım.
Sesli oku anneciğim.
Hocam ne diyeyim ben size? <coughs> Sözlerin, sözlerin kifayetsiz kaldığı yerdesiniz. Var olun.
Şunu bir de oku bakalım.
Çok güzel bir kızsın. Senin de bir o kadar güzel, hatta harika başarılarının devamını diliyorum. Mutluluk hep seninle olsun. <clears throat> Sesine, yüreğine sağlık Belinay'cığım. Daha önce şarkılarını dinlemek dileğiyle. Söz ve bestenin sahibi hanımefendi ve beyefendi, sizlerin de yüreğinize sağlık.
Şimdi ben sana olayı açıklayayım istersen. Muharrem öğretmenin senin videonu tüm arkadaşlarına seni mutlu etmek için paylaştı ve hepsine, bütün arkadaşları güzel dileklerini sundu.
<laughs>
Bu insanlara bir şey söylemek ister misin?
Ha, yani arkadaşlarım mı bir şey söylemiş?
Muharrem öğretmenin arkadaşları ve Muharrem öğretmenin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hmm, dur. Düşüneyim. Mutluluktan uçacağım havalara.